Özledim desem gelmez misin? Şu anda Dünya sesinden sonraki Hasetimi sana nasıl anlatabilirim ki? Son barda dalından düşen yapraklar misali Sensiz geçen her gün Benden bir şeyler eksiliyor desem Yuvasını uçmak için çırpınan kuşlar misali Yüreğim senin yüreğine tutsak desem Bu yaz günlerinde yaşıyorum Hasretin olmuş kış desem. Ben seni istiyorum ben seni Sevgilim dön sevgilim Seviyorum ben seni sen de geliyorum yar, geliyorum desen Özlem, hasret bitecek desen Yüreğini ferah tut, yakındır kavuşmamız desen Ağlama, ölürüm gözünden dökülen her gözyaşımı desen Bırakmayacağım seni, asla yalnız desen Gel artık gel Yüreğim kanıyor desem Sensiz bir saniye bile Bana bir ömür gibi geliyor desem Gelsen Yüreğime dokunsam Ne özlemim kalır ne de acısı desem Bir an önce gel İçin içine eriyorum desem Gelmez misin ey yar Gelmez misin Özlüyorum ben seni, istiyorum ben seni